Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, programımıza hoş geldiniz. İkinci spor haberiyle karşınızdayız. Kadem futbol. Sporting, Sporting Lisbon. Bakın e, Sporting Lisbon. Arapça yazılışı çok bir garip. E, onun için bildiğim şekilde okuyorum. Sporting Lisbon yükmülü tamamlıyor. E, İkte, ikte onunu demek. İkte onunu. Yani onuncusunu. El müteehhiline e, katılmaya hak edenlerin, katılmaya hak eden, e, hak kazananların onuncusunu e, tamam oluyor. Onun, onu, onunu tamamlıyor. E, on takım katılacak. Nereye peki? Li rub'i çeyreği nihai finalinin Eddevriyi liginin El Avrubiyi Avrupa Ligi'nin finalinin çeyreği için, çeyreğine, e, yani Avrupa Ligi çeyrek finaline katılmayı hak edenlerin e, onuncusu, on, e, onunu tamamlıyor. Bifevzihi, bifevzihi başarısıyla, galip gelmesiyle ale Arsenal, Arsenal'a e, galip gelmesiyle bir rakeleti vuruşlarıyla, et tercihi penaltı vuruşlarıyla, e, penaltı vuruşlarıyla ba'de en haseme e, ba'de en haseme bittikten sonra et-teadülü bir hedefin limislihi el vaktası ve dafi fi iyeb devri on altında. Evet. E, sona erdikten sonra evet et-teadülü e, yani eşitlik eşitlik kesinleştikten sonra bir hedefin bittikten sonra değil kesinleştikten sonra dedim. Ba'den haseme kesinleştikten sonra et-teadülü ki eşitlik bir hedefin bir kol, gole limislihi bir yani e, birer gole karşılık diyeceğiz. Bakın bir hedefin bir, bir golle limislihi benzerine karşı bir golle yani birer golle birer golle e, gollük e, eşitlik kesinleştikten sonra ne zaman? El vaktel asliye asıl zamanda Yani doksan dakikada vel idafiye ve ek zaman zamanda fi iyabi e, evet bu ne rövanşında devri dönemi on altıncı. on altıncı dönemin e, evet rövanşında e, asıl ve ek zaman içinde e, bire karşılık bir golle eşitlik kesinleştikten sonra kale bu şey penaltı vuruşlarıyla Arsenal'a galip gelmesiyle birlikte evet Avrupa e, Ligi e, çeyrek finaline katılma, katılmaya hak kazananların onuncusunu tamamladı. Ekmele tamamladı. E, e, Sporting Lisbon El Portugaliyü yani Portekiz e, ta- takımı. E, ilk de onunu El Fraki takımların el müteehhileti kazanmaya hak e, şey katılmaya hak kazanan takımların onuncusunu e, onunu tamamladı. Onuncusunu tamamladı. Onuncusu oldu. İlâ rub'i e, nihai çeyrek finaline Eddevriyi liginin El Avrubiyi Avrupa Ligi'nin çeyrek finaline katılmaya hak kazanan takımların e, onuncusunu tamamladı. Onuncusu oldu yani. Likürati El Kademi futbol için. Bunu futbol için diye çevirmeyeceğiz. Avrupa Futbol Ligi e, çeyrek finali diye bakın. Avrupa Futbol Ligi çeyrek finaline diyeceğiz. Adı özel adı varmış. Bunun Europa League. Europa League. Akibe akabinde peşinden akabinde ardından fevzihi kazanmasından ardından kazandık, kazandıktan sonra yok burada e, ala olursa e, <clears throat> galip geldikten sonra e, ala mudifihi evet ev sahibi Arsenal el İngiliz İngiliz Arsenal ev sahibi İngiliz Arsenal takımına karşı kazandıktan sonra e, ne ile bir rakeleti vuruşlarıyla et tercihi penaltı vuruşlarıyla fi müberatin bir maçta maçta intehet sona erdi. O zaman sıfat yapacağız. Bakın sona ermiş bir maçta sona eren maçta bir teadülü eşitlikle eşitlikle sona eren maçta bir hedefin bir golle e, bir gol e, limislihi bakın bir hedefin bir golle limislihi benzerine karşılık bir golle yani birer golle eşitlik e, birer gollük eşitlikle sonuçlanan Bir gollük eşitlikle sonuçlanan maçta. E, lihisabi lehine iyabi rövanşı devri dönemi on altıncı dönem dönemin rövanşı lehine. E, evet, rövanşı lehine. Evet. Tekaddeme öne geçti. Arsenal evvelen evvelen önce ba'de tesdidetin tesdidetin bir şutla minel Braziliyi Brezilyalı Gabriel Martinelli Martinelli'nin evet şutuyla önce öne geçti. Evet. Mermer Stümbür kable en yetertette ile Süvisriyi. Şerk ellezi lem yetereddet fi iskaniha. Hı. Tesadde karşı koydu. Lehe ona Harisü e, bekçisi Merme kalesinin e, sup, e, Supurtek e, e, Supurtek'in kalecisi kale e, kalecisi kale koruyucusu ona karşı koydu. Kable en tertedde dönmeden önce Ka, e, ile Esrüvisri İsviçreli'ye kimmiş bu? Granit Xhaka. Granit İsviçre Granit Xhaka'ya top dönmeden önce kaleci ona karşı koydu. Karşı koydu. Eee Ellezî lem yetereddet. Ha şimdi ellezî'den itibaren e, bu golcünün şu İsveçli golcünün sıfatı yapacağı. Lem yetereddet tereddüt etmedi. Fi iskanihe e, yerleştirmeye yerleş, yerleştirmede e, he topu eşşübbeke ağlara. İnde eddakikati inde yanında eddakikatı on dokuz on dokuz dakikasının yanında. De öyle demeyeceğiz. on dokuzuncu dakikada diyeceğiz. on dokuzuncu dakikada e, topu ağlara yerleştirme konusunda tereddüt etmeyen Tişaka Ciranit'te top geçmeden önce evet kaleci ona karşı koydu. Testide. Yusuf, Yusuf.
Evet, devam edelim arkadaşlar. Evet. Temekkene başardı. E, Lizbon min tadili dengelemeyi, el keffeti kefeyi, kefeyi dengelemeyi, yani terazinin kefesini dengelemeyi başardı. Fid dakikati altmış iki, altmış ikinci dakikada terazinin kefesini dengelemeyi başardı. Bir hedefin bir golle, rai, rai'in harika, muhteşem bir golle. Hedefin nekre olduğu için sonrası sıfat yapacağım bakın. Ahraza, ahraze kaydetti hü onu. Onu attı. E, kimmiş bu? Bidro Cunşalfis sin kaydettiği harika bir golle. Ee, peki Ellezi'den sonra e, bu cun, e, Cunşalfis'e sıfat yapacağız. İstegalle faydalandı ama faydalanan diyeceğiz. Tekaddüme öne çıkmasını, öne çıkmasını. Harisi kalecisinin Arsenal. Arsenal kalecisinin öne çıkmasından faydalanan Cunşals'in kaydettiği harika bir golle, evet, altmış ikinci dakikada e, terazinin e, yani eşitliği sağladı. Tamam, eşitliği sağlamayı başardı diyelim. Ve seddede e, seddede e, küreten topu gönderdi. Min muntasafi e, ortasından el mel'abi stadın ortasından e, gönderdi. Anekat buluştu. E, top eşşübbeke ağlarla el haliyete boş ağlarla buluştu. Boş ağlarla buluştu. Evet. Testiydi. Neydi bakalım? Evet. Devam edelim arkadaşlar.
Ve ma'a birlikte iste, e, ve ma'a ist, e, istemar teadülü istimrar teadülü olması lazım bu. Hatta nihayetel vakti resmi mübareti ecbara. Ee, evet, ma'a istimrari olması lazım bu arkadaşlar. Ma'a ile birlikte mes, e, et-teadülü eşitliğin devam etmesi ile birlikte hatta nihayeti sonuna kadar el vakti vaktin el resmiyi resmi vaktin lil mübarati maç için resmi vaktin bitişine kadar eşitliğin devam etmesiyle birlikte ee, e, devam etmesiyle birlikte e, devam et, etmesi, etmesi, etmesinden dolayı bakın üç bira diyeceğim şunu. Üç bira e, zor, zor, zorunda kaldı. Zorlandı. Et tarafeni diyeceğiz. İki taraf zorunda kaldı. Ala havdi girmeye şavtayni iki e, e, şey hani ek vakit ya o iki e, devreye idafiyeyni ek ek iki devreye girmek e, katılmak ek iki devreye katılmak zorunda kaldı. E, şimdi e, şuraya virgül koyarsak bakın lem yahdüs olmadı. Lem yahdüs meydana gelmedi. Hilalehüme yani o ikisi esnasında yani iki ek devrede esnasında olmadı. Eyyü herhangi bir demek. Tağyirin değişim, değişiklik olmadı. Fin neticeti e, sonuçta bir herhangi bir değişiklik olmadı. Eh, evet. İlâ rakeletelleti ibtesemet fi nihayet ferik portakali. Biraz ifade çok şey yazılmış arkadaşlar. Ee, bakın şurası liyetümme demiş. Temme e, tamamlandı, yapıldı. El ihtikâmü e, ihtikâmü evet hüküm verme işi tamamlandı. Yani hüküm verildi. İlâ rakelati et tercihi penaltı vuruşlarına hükmedildi. Şuraya penaltı vuruşlarına hükmedildi diyoruz. Elleti ibtesemet güldü.
Yani güldüğü, sevindiği. Fi, fi nihayeti nihayetinde e, lil feriki takımına el Portukaliyi Portekiz takımına e, nihayetinde Portekiz takımına e, yani Portekiz takımının e, gü, güldü. Yani Portekiz takımı lehine e, güldü. Net penaltı atışları. Nasıl çevireyim tam topluca? <clears throat> E, penaltı atışlarına gidildi ve penaltı atışları ve penaltı atışları şöyle penaltı atışları sonuçta Portekiz takımına takımının lehine oldu. Portekiz takımı sonuçlara sonuçlara sevindi. Ve kânet e, idi müvecehetü karşılaşması ez-zehabi deplasman karşılaşması fil Portugal Portekiz'de idi. E, Portekiz'de intehet bitmişti. İntehet bitmişti. Sona ermişti. Bitti adülü eşitlikle sona ermişti. Bir hedefeyni e, iki gole golle e, limislihime e, yani iki gole karşılık iki golle iki gole karşılık iki golle e, eşitlikle bitmi sona ermişti. İki gollü eşitlikle sona ermişti. Haysü e, orada zira zira diyelim seccele kaydetti. Seccele kaydetti. Li eshabi sahipleri lehine bakın. El ardi yer sahipleri. Bu e, ev sahibi diyoruz ya, ev sahipleri lehine kaydetti. Ev sahipleri sahibi lehine kaydetti. Kim? Küllün her birisi bir gol kaydetti. Bakın küllün her birisi min John Carlo in Insabo ve Banlinho ikisi gol kaydetti. Fi hin ederken ehraza kaydederken e, atarken ehdefe gollerini Arsenal Arsenal Arsenal'in gollerini e, atarken kim? Şimdi failler geliyor bakın. William William Saliba ve Hindimasa Morita Arsenal'in gollerini atarken ev sahibinin gollerini John Clo ve şu bu falan attı, kaydetti.
Ve Sebaka e, geçti. Sporting Lisbon, Sporting Lisbon geçti ile devri e, devreye El Kadimi e, sonraki döne devreye geçti. Yani, yani geçip e, ulaştı diyeceğiz. Sonraki devreye ulaştı. Kimi geçip? Endiyete, bakın Endiyete kulüplerini, şu kulüpleri, şurada virgül olmayacak arkadaşlar. Endiyete, Juventus ve Roma el İtalyan, iki İtalyan, İtalyan Roma ve Juventus takımları kulüplerini geçip sonraki devreye ulaştı. Ve Manchester e, United İngiliz'i onu da geçti. Ve Bayern e, Leverkusen el Almani onu ve Feyenoord e, Rotterdam el Hollandi e, onu ve İşbiliye el İspani İşbiliye neyse işte o ve Sant Cilvaz el Belçiki takımlarını geçip, bakın takımlarını şuraya geliyor, takımlarını e, geçip sonraki devreye ulaştı. Kim? Sporting Lisbon. Evet. Spor şeylerinde hakikaten zorlanıyorum. Okumakta zorlanıyoruz zaten. Çok yabancı kelime var. Kademe futbol. İtalya teskutu düşüyor, devriliyor. Fi ma'kilihe kalesinde. Ememe İngiltere. İngiltere önünde. İngiltere ön karşısında diyeceğiz. Önünde değil, karşısında. Kendi kalesinde devriliyor, yıkılıyor. Bir hedefeyni iki golle livahidin bire karşılık. Bakın bire karşılık iki golle. Ee, İtalya yıkılıyor. Fi iftitahi açılışında münafesati mücadelelerinin el mec e, evet çekiş, çekişmelerinin el mecmuatı grup es-saliseti üçüncü grup mücadelelerinin, yani üçüncü grup maçlarının açılışında da diyebiliriz buna. Maçları, münafeset e, mücadeleleri, çekişmeleri demek ama maçları da diyebiliriz. Ne ile alakalı üçüncü grup bu? Bakın min tasfiyeti elemelerin, elemelerin, elemeleri, ümemi, milletleri Avrupa. Avrupa milletleri elemelerin e, kapsamında üçüncü Avrupa Milletleri elemeleri, tasfiyet elemeleri demek. Elemelerinden olan üçüncü grup, e, elemeleri kapsamında diyelim. Üçüncü grup e, grubun e, maçlarının açılışında e, bire karşılık iki golle İtalya kendi kalesinde İngiltere'ye karşı kendi kalesinde yıkıldı. Yıkılıyor. Evet. Şimdi haberi bir okumaya çalışalım inşallah. Hatamız olursa kusura bakmayın. Ee, isimleri telaffuzda çok zorlanıyorum. Ee, affınıza sığınıyorum. Kadem. Sporting Lisbon yükmülü iktel müteehhilin li rub'i nihai devriyil avrubi bifevzihi ala Arsenal bi rakelat tercih بعد أن حسم التعادل بهدف لمثله الوقت الأصلي والإضافية في إياب دوري ال ستة عشر. Ekmele Sporting Lisbon el Portugali iktel firak, firak el müteehhile ila rub'i nihai devri avrubi li küretil kadem Europa League. Akibe fevzihi ala mudifihi Arsenal el İngilizi بركلات الترجيح في مباراة انتهت بالتعادل بهدف لمثله لحساب إياب الدوري الستة عشر. تقدم أرسنال أولا بعد تسديدة من البرازيلي غابرييل مارنيلي تصدى لها حارس مرمى سبورتيك قبل أن ترتد إلى السويسري جرانت شاكا الذي لم يتردد في إسكانها الشباك عند عند الدقيقة تسعة عشر. وتمكن لشبون من تعديل الكفة في الدقيقة اثنين وستين بهدف راعي أحرزه بيدو جنانش فيلس فيلس الذي استغل تقدم حارس أرسنال وسدد كرة من منتصف الملعب عانقت شباك الخالية. ومع استمرار التعادل حتى نهاية الوقت الرسمي للمباراة أجبر الطرفان على خوض شوطين إضافيين لم يحدث خلالهما أي تغيير في النتيجة. Ee, ve temme dedik, okumuştuk biz burasını. Ve temmel ihtikam ila raket, e, rakelat tercih elleti ibteseme ve vebtesemet dedik. Vebtesemet fi nihayeti e, lil ferikil portukaliyi.
Ee, arkadaş burada şans e, Portekiz takımının le, e, tok, takımının yüzüne güldü. Portekiz takımının yüzüne güldü diye tercüme etmemiz daha güzel. Şans Portekiz takımının yüzüne güldü. Evet. Ve kânet müvâcehetü zehâbi fil Portukal intehat bit-taadülü bihedefeyni limislihime haysu seccele li ashabil ardı kullun min Cunkalo insabu ve Babilyonu fi hin ahraze ehdafe Arsenal William Salba ve Hendmasa Morta ve sebeka Sporting Lisbon ile devril kadimi endiyete Juventus ve Roma el İtalyen e, İtalyen e, ve Manchester United el İngilizi ve Bayern Leverkusen Elmani ve Fid Drama el Hollandi ve İşbiliye el İspani ve Sant Cilvaz el Belciki. Kadem İtalya teskut fi maqiliha emame İngiltere بهدفين لواحد في افتتاح منافسات المجموعة الثالثة من تصفيات أمم أوروبا. İle sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.